Merhaba arkadaşlar, ben Bayburt Üniversitesi Elektrik ve Enerji Bölümü 2. sınıf öğrencisi Mustafa Güven. Bugün sizlere mikro denetleyiciler dersi dönem sonu projemizi proje arkadaşlarım Batuhan SEVİMLİ ve Sefa Can Keleş ile birlikte anlatacağız. Öncelikle projemiz nedir ve başlıklar nelerdir onları söyleyeyim. Projemiz mikrobiyal bakterilerden elektrik enerjisi üretmektir. Bunların birçok materyalle yapılımı, değişik faktörleri vardır ancak biz bunu çamur, bakterili su, yani suyu da kastımız şudur: İçerisine koyduğunuz mikrobakteri üretebilecek kefir olur, pas, yemek artığı vesaire, bunları süzdürebileceğiniz bir pompayla toprakla birleştirmeniz. Topraktan enerjiyi nasıl elde ediyorsunuz, nasıl alıyorsunuz derseniz bunları da lityum pillerin içerisinden çıkan karbon ve bakır tabakalarla sağlıyoruz. Bunları anot ve katot plakası olarak kullanıyoruz. Bunu bu şekilde yapmamız, lityum pillerden çıkan karbon ve bakır tabakalarla yapmamızın sebebi de şudur. Gördüğünüz üzere kablarımız ufak. Bunlardan ne kadar geniş alan elde edebilirsek o kadar bizim için faydalı ve daha yüksek verim elde etmemizi sağlayacaktır. Bunun için bu şekilde alan ve hacim genişliğinden dolayı daha yaptık. Yaptığımız projede de şu an ölçümlerimizi yapıyoruz. Gördüğünüz üzere 189.3 milivolt yapıyor. Bu da 0,18 civarı falan yapar. Evet arkadaşlar, şimdi projemizi biraz yakından inceleyelim ve sizlerle beraber yapmış olduğumuz devreye suyumuzu ilave edelim. Su ilavemiz 30 saniye sürmesi yeterlidir ve bu suyun içerisinde neler vardır onları da size izah edeyim. Öncelikle pompamızı kapatalım. Suyumuzun içerisinde pas, atık yemek, yani yemek atıkları, daha sonra kefir, bu tür bakteri üretecek malzemeler bulunmaktadır, karışımlar. Şimdi toprağımızın suyu emmesini bekleyeceğiz. Yaklaşık bir 25-30 dakika civarı. Daha sonrasında devremize devam edeceğiz kaldığımız yerden. Evet arkadaşlar, tekrardan karşınızdayız. Yarım saat önce sizlerle beraber vermiş olduğumuz toprağımıza bir karışım suyumuzu şu an ölçümlerini bakacağız. Tekrardan ölçümlerini sizle değerlendireceğiz. 211.1 milivolt olmuş. 211.0 oldu şu anda, tam 210 düşüyor sırayı zamanla. Bu da yaklaşık 0,02 volta denk gelir. Hani arkadaşlar, buna yapılabilecek birçok etmen katkı vardır. Birçok videolarda da görünmektedir. DC DC yükselteçle bu aldığınız milivoltları voltlara yükseltebilirsiniz. LED yakabilirsiniz.
Bunu daha büyük kapsamlı olarak kullanıp daha büyük projelere de imza atabilirsiniz.
Merhaba arkadaşlar, ben Bayburt Üniversitesi Elektrik ve Enerji Bölümü 2. sınıf öğrencilerinden Sefa Can Keleş. Bugün Mustafa Güven ve Batuhan SEVİMLİ arkadaşımızla yapmış olduğumuz deneyin devamını ben getireceğim. Paslı su ve kefirle yapmış olduğumuz deneyimizde elde ettiğimiz sonuç buradadır. Bunu farklı malzemeler, ürik asitle de yapabiliriz. Yaptığımız zaman farklı sonuçlar elde edeceğiz. Çünkü her maddenin farklı elektrik üretebilme kapasitesi olduğundan dolayı farklı sonuçlar da elde etmiş olacağız.